Acı diyor ya. Gel buraya. Gel. Dört tane var, dört tane. Biri gitti. Efe, dört tane kaldı. Birini daha vereceğim. Üç tane kalıyor. Ha, öyle geziyorum ya. Hem şu köpekleri gezdiriyorum. Bağdaydı bu sürekli. Biraz gezdireyim dedim. Gel kızım, gel. Sıra. Sıra. Gel kızım, gel, gel. Sıra. Gel kızım, gel, gel. Burası Kalınpelit Köyü. Kavaktayım la. Evin üstündeyim, kavakta. Efe. Şu bizim mezarlıklar bak, biliyorum. Yeni gelen arkadaşlar, hoş geldiniz. Biraz yayını beğenirseniz çok sevinirim. Yayına biraz katılalım. Rakı öyle bir kar yağmadı ki la. Yollar lastiği olan çıkar. Ersin abi hoş geldin. Eyvallah Ersin abi, sağ olasın. Akşam. Gel, gel. Okula gidemedin mi? İyi, ne güzel işte, tatil yapmışsın ha. <laughs> Daha ne istiyorsun, okula gidemedin? Kayaya bin, kayaya. Gel kızım, gel. Al oğlum. Aslanıma. Eyvallah Muhammed, tamam. Nasıl aslan parçaları? Bunlar gudek. Bir şu babasına çekmiş, kuyruğu uzun. Şşt. Gel.